Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir zamanlar elimize ulaşması haftalar süren o mektupların yerini nasıl oldu da saniyeler içinde gelen e-postaları aldı? Hadi mürekkepten piksellere uzanan bu müthiş iletişim yolculuğuna beraber bir göz atalım. Şöyle bir düşünün, durum güncellemeleri yok, anlık mesajlaşma yok. İşte o dünyada bu gördüğünüz basit teknoloji, yani mektup, insanların aradaki mesafeleri kapattığı, fikirlerini paylaştığı ve hatta en sağlam ilişkilerini kurduğu en temel araçtı. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl? Önce mektubun aslında ilk sosyal ağ olduğunu konuşacağız. Sonra ne kadar farklı mektup türü olduğuna bakacağız. Ardından dijital devrimi başlatan e-postanın yükselişini inceleyeceğiz. Ve son olarak bütün bu teknolojiye rağmen hiç değişmeyen o temel yazım kurallarını keşfedeceğiz. Başlayalım mı? İlk durağımıza geldik bile. Mektup, yani o ilk sosyal ağ. Bakalım bu mütevazı kağıt parçası nasıl olmuş da insanlık tarihinin en güçlü araçlarından birine dönüşmüş. Aslında mektubun tarihine baktığımızda bir nevi medeniyetin kendi hikayesini görüyoruz. Her şey Antik Mısır ve Hitit krallarının birbirine gönderdiği o resmi yazılarla başlıyor. Zamanla öyle bir gelişiyor ki Osmanlı döneminde artık incelikli bir sanat formuna dönüşüyor. Ama işin ilginç yanı şu ki bu mektuplar sadece nasılsın, iyi misin demek için değildi, çok daha fazlasıydı. Adeta birer zaman kapsülü gibiydiler. Düşünsenize, hükümdarlar arasındaki yazışmalar, sanatçıların birbirine içini dökmesi, bunların hepsi bize o döneme açılan paha biçilmez birer pencere sunuyor. Tabii ki bütün mektuplar da aynı değil. Hepsinin farklı bir amacı, farklı bir dili var. Şimdi de yazılı kelimenin büründüğü o farklı yüzleri, yani mektubun çeşitlerini biraz daha yakından tanıyalım. Gördüğünüz gibi mektubun her durum için ayrı bir formatı var. Mesela bir arkadaşınıza yazdığınız samimi satırlardan tutun da, sanat akımlarını başlatan o hararetli edebi tartışmalara, hatta koca bir devleti yöneten resmi yazışmalara kadar mektup gerçekten de hayatın her alanına sızmayı başarmış. İşte size mektubun nasıl güçlü bir sosyal eleştiri aracına dönüşebileceğinin en net kanıtı. on altıncı yüzyıl şairi Fuzuli, hakkı olan maaşını bir türlü alamayınca dönemin bürokrasisini ve yolsuzluğunu eleştirmek için eline kalemi alıyor ve o unutulmaz şikayetnameyi yazıyor. Bu tek cümle yüzyıllar sonra bile ne kadar çok şey anlatıyor, değil mi? Yüzyıllar boyunca mektubun saltanatı sürdü ama sonra sahneye öyle bir teknoloji çıktı ki her şeyi değiştirdi. E-posta. Aslında e-posta dediğimiz şey en basit haliyle mektubun dijital torunu, yeni ve çok daha hızlı bir dünya için tasarlanmış hali. Bu değişim gerçekten de akıl almazdı. Haftalarca süren bekleyiş saniyelere indi. Kağıdın ve mürekkebin o fiziksel sınırları dijital ağların sonsuz hızıyla bir anda yok oldu. Artık sadece kelimeleri değil, dosyaları, resimleri, aklınıza ne gelirse her şeyi anında gönderebiliyorduk. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi.
Yani şunu anlamak çok önemli, e-posta sadece mektubun daha hızlı bir versiyonu değildi. Bizim iletişimden beklentilerimizi, hız ve ulaşılabilirlik algımızı temelden sarstı. Artık her şeyin anında olmasını beklemeye başladık.
Peki, teknoloji bu kadar ilerledi, her şey bu kadar değişti. İyi bir mesaj yazmanın temel kuralları da bu değişimden nasibini aldı mı? Yoksa o mektubun ruhu, yani makinenin içindeki o hayalet hala bir yerlerde bizimle mi? Gelin hep birlikte görelim.
İşte bütün bu hikayenin belki de en can alıcı noktası bu. İster tüy kalem kullanın, ister en teknolojik klavyeyi. Hiç fark etmez. Çünkü amaç her zaman ama her zaman aynı. Açık, düşünceli ve karşınızdakine ulaşan etkili bir mesaj iletmek. Baksanıza, şaşırtıcı değil mi? İyi bir mektup yazmanın adımları aslında iyi bir e-posta yazmanın adımlarıyla neredeyse birebir aynı. Neden mi? Çünkü teknoloji ne kadar değişirse değişsin, iletişim dediğimiz şey hala insanlar arasında gerçekleşiyor. Hala kime yazdığımızı, ne söyleyeceğimizi ve bunu en anlaşılır şekilde nasıl ifade edeceğimizi düşünmek zorundayız. Gelin şu modern e-posta kurallarına bakalım. Mesela açık bir konu satırı yazmak aslında mektuptaki amacını en başta belirt kuralının dijital dünyadaki yansıması. Büyük harflerle yazmaktan kaçınmaksa mektuptaki doğru üslup ve tonu yakalamakla aynı kapıya çıkıyor. Ve tabii ki göndermeden önce yazıyı gözden geçirmek. Bu kural zaten hiç eskimedi. Anlayacağınız mektubun o ruhu, o hayaleti hala e-postalarımızla bizimle birlikte yaşıyor. Yüzyıllar önce her kelimesi özenle seçilmiş resmi bir dilekçeyi değerli kılan neyse, bugün iyi yazılmış profesyonel bir e-postayı etkili kılan da tam olarak aynı şey. Ciddiyet, netlik ve saygı.
Ve geldik sona. Belki de bütün bu yolculuktan sonra kendimize sormamız gereken soru şu. Elimizdeki en gelişmiş iletişim teknolojisi son model telefonlarımız değil de zihnimizdeki o hiç eskimeyen ilkeler olabilir mi? Yani açıklık, saygı ve düşünceli olmak. Araçlar değişir evet ama iyi bir mesajın sırrı galiba hiç değişmiyor.